Cenab-ı Rabbil Alemin yapacağım sohbeti ahir niyetinde kabul eylesin. Rızasına uygun bir şekilde sohbet edebilmeyi, size de dinleyip istifade edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim aşkından, feyzinden, muhabbetinden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bizleri ayırmasın. Her insan dünyadayken ahireti kazanmak ister ama kazanmak için gayret etmesi gerekir. Bunu yapmaz. Hiçbir insan görmedim ki ben cenneti istemiyorum diyen. Ama bunun karşılığında bir emek olduğunu söylediğin zaman hocam zamanı gelince yaparız der. Bu herkes için geçerlidir. %90 inançlıdır bizim toplumumuz. Hatta İslam'ı değerlerin dışında yaşayan insanlarda da o inanç vardır. O kültür vardır. Ben çocukluğumda bir şey yaşadım. Benim Ermeni komşum vardı. İnanın ki ben oruç tuttuğum zaman o kadar saygı duyardı ki. Bak Ermeni benim dinime benim itimat ettiğim kadar itimat ederdi. Ramazan ayında karşımda bir şey yemez, bir şey içmez ve saygı duyardı. Yani ne kadar güzel bir amel, ne güzel bir niyet. O yüzden insan inandığı kadar Allah'a yakındır her noktada. Allah'a yakın olmak güzel bir derecedir. İlmen yakın olabilirsin. Mesela bir alim olabilirsin. Fıkıh, siyer, tefsir dersi vermiş veya almış olabilirsin. Ama ilmen yakınlık güzeldir. Asıl güzellikse aynen yakınlıktır. Allah-u Teala ile yürüyüp, Allah-u Teala ile yiyip, Allah-u Teala ile içmek çok büyük bir nimettir. Allah'ın lütfu ikramı vardır, ihsanı vardır. Allah her kulu affeder mi? Her kulu affeder. Mevlana ne diyor? 1000 kere tövbeni bozsan da yine gel. Niye? Gidecek başka yer var mı? Başka kapı var mı? Aleykümselam. Allah'ın makamından, mevkisinden veya Allah'ın varlığının olduğu yeri terk edebileceğin bir yer var mı? Yok. O zaman Rabbime tefekkür etmek, Rabbime döndürülmek en güzel nimettir. Herkes aslında rücu edecektir. Ne demek bu? Herkes aslına rücu edecek, aslına döndürülecek. Hepimiz aslına döndürüleceğiz. Yani aslımıza döneceğiz. Nereden geldiysek oraya döneceğiz. O yüzden ona göre yaşamamız lazım. Şimdi insanoğlu cennetten çıktı değil mi Adem Aleyhisselam? Herkes oraya tekrar girmek ister. İnsanların zihninde hep aynı tafsirdir. Yani insanlara sor, inançlı, inançsız insanlara hep deniz kenarında olmak ister, orman olsun ister, böyle her tarafı açık bir evi olsun ister. Herkes de aynıdır yani düşünce. %90. Kimi biraz daha da yüksekte ister, biri kimi ovada ister. Ama genel mantık böyledir. Neden hiç düşündünüz mü?
Hiç tefekkür ettiniz mi? Neden böyle isteriz? Neden Yasin?
Hocam tam yarısında geldim.
Evet, tam yarısında işte.
Soruyu anlayamadım.
Anlayamazsın. Dinlersen anlıyorsun. Şimdi bak, insanların zihninde hep, yani mesela desem ki nasıl bir yerde son ömrünüzün son demini yaşamak istersiniz? Herkes der ki deniz kenarı olsun. Değil mi? Herkes %90 böyle bilir. İşte orman olsun. Etrafı böyle açık alan olsun. Gel yanıma. Yunus Emre'm gel. Aslan parçası. Adam maskeli. Akıllı adam. Neyse böyle ister değil mi? Ve herkeste böyle bir düşünce vardır. Şimdi Volkan'a sorsam nasıl senin tavsiyenin kafanda?
Yani %90 öyle genelde hocam.
Yani size sorsam gençler, herkes hemen hemen aynıdır.
Bazı kimse sakin yer ister yani.
İşte sakin ister, kimisi kalabalık olsun ama kafamı dinleyebileyim der.
Evet.
Yaş ilerleyince öyle olur.
Evet.
Neden olduğunu hiç düşündünüz mü? Neden insan bunu ister?
İstanbul şartlarına göre mi hocam?
İnsan kendi dinlemek istiyor yani.
Yani İstanbul şartlarına göre.
Yani ne şartına göre dersen de, istersen Kastamonu şartına göre de. Fark etmez. Ne?
Yani buranın biraz stresi işte trafiği vesaire.
Kendi benliğine çekilmektir hocam.
Fıtratından dolayı mı hocam?
Bakın.
Dediniz ya Adem Aleyhisselam cennetten çıktı.
Aynen öyle.
Orayı gördü diye.
Dünya cenneti istiyor.
Aslında zihnimizde bu resim vardır. Ama biz hatırlamıyoruz. Herkes o yüzden bu tür bir şey ister. O fotoğraf çekilmiştir zihnimizin. Alt benlikte vardır. Biz cennetten geldik. Hep cennet tefsirini isteriz. Yani o tafsirin aynısını veya o resmin aynısını isteriz.
Evet.
Değil mi? Zihnimizde ne varsa onun aynısını isteriz. Ama onun için amel, <laughs> şimdi adam diyor ki hocam zenginlere Allah diyor öyle yerler veriyor, fakirlere yok ki diyor. Peki cennetteki zenginler nasıl oluyor? Cennetteki zenginler parayla mı, pulla mı, altınla mı, zümrütle mi, neyle oluyor? Neyle oluyor?
İşlediği amelle hocam.
Hangi makamla?
Amel.
Amelle tabii. Amel olmadan olur mu? Olmaz. Hiçbirimizde olmaz. Şimdi adam alimliğine güvense sıkıntı. Yaptığı ibadete güvense sıkıntı. Çektiği zikrullah'a güvense sıkıntı. Mesela bazı insanlar şöyle der. İşte biz şu kadar ibadet ediyoruz hocam. Biz zaten nafile namaz kılıyoruz. Bu kadar Allah diyoruz, zikrediyoruz. Biz zaten cennetliyiz desek olur mu? Olmaz. Cennetle müjdelenenler korkmuşlar. Bize ne oluyor? Onlar çekinmişler, haya etmişler. Utanmışlar. E bize ne oluyor? İyi düşünmek lazım. İyi tefekkür etmek lazım. İyi istemek lazım. İyi dert etmek lazım.
Eğer iyi istemezsek o zaman olmaz. İyi tefekkür etmezsek yine olmaz. O yüzden Allah bize iyi olanı almayı, istemeyi, yaşamayı nasip etsin. Herkesin gönlünde bir aslan yatar. Yani herkes kendi istediği bir yuvayı kurmak ister, mutlu olmak ister, değil mi? Her insanda bu böyledir. Peki her insan bunu isterken herkes aynı mutluluğu, aynı yuvayı kurabilir mi? Neden? Seçimle alakalı. Doğru insanı seçersen mutlu olursun.
Evet.
Yani şimdi sen mesleğinde mutlu olmasan yapabilir misin?
Yapamazsın tabii ki hocam.
Sen yapabilir misin Yasin?
Onu eksik bırakırsın.
Yunus Emre sen yapar mısın? Sen istediğin mesleği yapman lazım, o da ayrı bir konu. <laughs> Bülent abi sen yapabilir misin? Hiç kimse yapamaz değil mi? Ama istemeden de çalışanlar vardır. Belki murad ettiği gibi bir iş değildir. Ama çalışma şartları, çoluğu çocuğundan dolayı çalışan vardır. Ama normal şartlarda insanlar az çok istediği işi yaparlar. Evlilikler de böyledir aslında. Aynen böyledir. Eğer doğru seçimi yaparsak doğru bir yuva kurarız. Doğru bir hayat. Mesela Peygamber Efendimiz bize örnek veriyor. Diyor ki yuvanızı kurarken takva, yani İslam'ı güzel yaşayan bir insanla hayatınızı kurun. Neden? Bu kadın erkek fark etmiyor. Neden bunu söylüyor? Mutluluğun yolu, yani mutlu olmanın yolu para değil. Zengin olup mutsuz olan insanlar yok mu? Bir sürü. İntihar eden sanatçılar yok mu? Bakıyorsun adam villada intihar ediyor. Hani parası var mı? Var. Veya son model arabaları var mı? Var. Veya istediği her şey var mı? Var. Ya bunu benzer bir sürü örnekler var. Demek ki para değil mutluluk. Peki mutluluk nedir? Mutluluk ne?
Maneviyat hocam.
Peki o maneviyat ne? Hani mutluluk maneviyat ya. O maneviyat ne?
Aşk hocam.
Aşk. Aşk olsun Yasin.
Allah aşkı.
Aşk nasıl bir aşk?
Aşık olmak, aşık olmak lazım hocam.
Saza eline alıp mı aşık olacaksın? Yoksa asayı alıp mı aşık olacaksın?
Hakka.
Şimdi ben bir gün sohbette böyle bir kardeşimize anlatıyorum işte.
Hakka aşık hocam.
Eskiden dervişler hırkasını giyerlermiş. Yola çıkarlarmış. Babası aradı beni. Hocam dedi sen bu oğlana ne yaptın? Ne yaptım dedim. Oğlan dedi eline bir tahta parçası aldı. Bir de hırkasını aldı. Adam çıktı yola. Ben şaka yapıyor zannettim önce. Adamı Gebze çıkışında yakaladım. Allah'tan yakaladım yani. Dedim nereye gidiyorsun? Hocam sen demedin mi? Eskiden dervişler böyleymiş. Ben de böyle olacağım. Dedim ki o eskidendi. Şimdi <laughs> sen öyle bir derviş ol ki insanlara, çevrendeki insanlara yetişebildiğine yetiş, yetişemediğinde internet üzerinden tebliğ et.
Bugün binlerce insanı internet üzerinden ulaşabiliyorsun değil mi? Dünyanın her yerine ulaşıyorsun. Belki biz birçok yere gidemeyiz. Afrika'ya gidemeyiz belki ama Afrika'da bu kardeşimiz bu sohbeti dinliyor mu? Dinliyor. Amerika'ya gidemeyiz belki. Dinliyor mu? Dinliyor. İtalya'da dinliyor mu? Dinliyor. Yani biz burada sohbet ederken dünyanın birçok yerinde insanlar bunu dinleyebiliyor mu? Dinliyor. O zaman mesele oturduğun yerden hizmet değil mi? Mesele klavyeni ilk alırsın, bir ayet yazarsın, onunla bir hadisi birleştirirsin. Şu andaki gençlere hitap edecek bir noktaya getirirsin, bambaşka bir şey çıkar. Bizim Burak kardeşimiz dert edinmiş. Gençler hocam bak gençlere hizmet etmek lazım diyor. Dert etmiş çocuk. Allah razı olsun. Dert etmek, genç bir adamın kendi arkadaş seviyesindeki insanları dert etmesi kadar güzel bir şey var mı? Diyor ki benim arkadaşlarım Allah'a isyan ediyor, Kur'an'a isyan ediyor diyor. Bu diyor toplumsal olarak hem bir sıkıntı hem de diyor ileride psikolojik olarak sıkıntı. Şimdi insan Allah ile arasında bir bağ kurduğu zaman psikolojik olarak çok bambaşka bir noktaya gider. Kader dediğimiz şeyin ne olduğu ortaya çıkar. Mutsuzluk kader midir? Mutsuzluk kader midir? Seçim midir?
Seçimdir.
Tabii ki seçimdir. Allah hiç kimseyi mutsuz olsun diye yaratmamış. Ama sürekli mutlu olsun diye de yaratmamış. Dünya sınav yeridir. Bazen ağlarız, bazen güleriz. Bazen yaramız olur, bazen bambaşka mutlu oluruz. Yani hayat böyle bir yerdir. O yüzden Allah bize hayatın içinde güzellikler ikram etsin.
Amin.
Mesela biz güzellikleri nasıl talep ederiz? Dua ederiz değil mi? Mesela ben derim ki Yunus Emre inşallah kocaman bir adam olsun, faydalı bir Müslüman olsun, hem kendine hem topluma faydalı olsun. Allah ona öyle güzellikler nasip etsin ki. Niye bunu deriz? Biz Yunus Emre'yi sevdiğimiz için deriz. Yunus Emre'ye değer verdiğimiz için deriz. Siz bana sorduğunuzda ben size ne diyorum? Bir şey isteğiniz var mı hocam dediğinizde ben sizden diyorum ki bir tek şey istiyorum, cennete girin. Neden bunu söylüyorum? Bunu gerçekten istiyorum. Bunu samimi olarak istediğim için söylüyorum. Bütün ümmeti Muhammed cennete girsin istiyorum. Bütün inancı zerre kadar dahi olan kardeşim cennete girsin istiyorum. Zerre kadar dahi mi? Zerre kadar. Niye? Onda umut var. Allah'a isyan etmemiş, Allah'a eş koşmamış her insanda umut var. Allah'a eş koşmayan her insanda o ışık var. Ama ne zaman, ne şekilde, nasıl olur onu Allah bilir. Bir kardeşimiz İngiltere'de Allah'ın muhabbetini, Allah'ın aşkını buluyor.
Ama bir çiçekten, balkondaki bir çiçekten, bir filizden buluyor. Ama sabahın güneşinden buluyor. Ama yürürken bir başka şeyden. Önemli olan bulması. İnsanın nerede Allah'ın aşkını bulacağını bilemeyiz. Ne zaman bulacağını bilemeyiz. İşte istemek mesele. Bir çocuk bile bak saatlerce hiç bıkmadan aynı şeyi söylüyor. Niye? İstiyor çünkü. Derdini anlatmak, meramını anlatmak istiyor. Peki kul Allah'a meramını nasıl anlatır? İbadetle, itaatle, duayla, zikirle, tefekkürle. Peki biz o kapıyı kaç kere çalıyoruz? Veya Allah'tan ne zaman bir şey istedik de Allah vermedi? Hocam ben istedim, yıllardır istedim, vermiyor. Belki vereceği şey, ya senin istediğin şey senin için hayırlı değil. Daha farklı bir şey iste. Bir gün bir kardeşimiz geldi. Hocam bize dua et ben zengin olayım. Etmem dedim. Neden dedi. Niye dua edeyim ki? Seleme'yi bilir misin sen dedi. Resulullah Efendimiz'e geldi. Dua istedi. Resulullah Efendimiz defalarca onu reddetmesine rağmen Seleme ısrarla isteyince Resulullah Efendimiz dua etti. Ve çok zenginleşti. Seleme'nin lakabı neydi biliyor musunuz? Mescit kuşu. Mescitten ayrılmıyordu Seleme. O yüzden mescit kuşu diyorlardı. Lakap takmışlardı ona. Mescitten ayrılmadığı için. Ne oldu sonra? Sürüleri artınca önce bir vakit, iki vakit, üç vakit cumalara gelmeye başladı. Sonra cumaları da terk etti Seleme. Sonra ya malı çoğaldı. Zekat vermek için zekat memurları gittiğinde Resulullah'ın benim malımda gözü var dedi. Vermedi. Sonra ne oldu? Helak oldu değil mi?
Ebu Bekir de kabul etmedi hocam.
Hiçbiri kabul,
Resulullah'ın almadığını biz de almayız dediler.
hiçbir kabul etmedi. Hiçbir halife kabul etmedi. Yani biz şu hakikati bilmemiz lazım. Biz İslam'ın neresindeyiz? Biz Kur'an'ın neresindeyiz? Biz nasıl yaşıyoruz? Bakın bir insan hayatına bir yön çiziyor değil mi? Ben mühendis olacağım diyor adam, ona göre okuyor. Ben diyor mimar olacağım, ona göre okuyor. Ben doktor olacağım, ona göre okuyor değil mi? O üniversiteye gidiyor. Düşünsene, diş hekimliği üniversitesine gidip kimya profesörü olan duydunuz mu? Yok. Veya işte adam makine mühendisi olacak. Gidiyor tarım ve köy hizmetleri veya tarım üniversitesine gidiyor ve ormanın işte bölümünü seçiyor. Diyor ki ben böyle makine mühendisi olabilir mi? Niye? Çünkü onun dersi başka, onun dersi başka değil mi? İşte insan olmanın da bir üniversitesi var. İnsanı kamil. Yani nedir? Kendisinden ve insanlardan zarar gelmeyen insan. Güzel ahlaklı insan. Güzel niyetli insan. Güzel sözlü insan. Güzel yüzlü insan. Özü güzel, sözü güzel insan. İşte bu çok kıymetli mi? Bu çok kıymetli.
İnsan değerlidir ama insan olursa. İnsan kıymetlidir. İnsani değerleri yaşatır ve yaşarsa ve yaşatırsa değerlidir. Şimdi bir insanın insani değerleri yok. Toplumda biri düşmüş, ona vurur değil mi? Veya ona zulmeder. Çin'de Uygur Türklerine zulmediliyor. Nasıl zulüm biliyor musunuz? Aklınızın almayacağı kadar. Öyle bir zulüm ki zihniniz, hıfzınız almayacak kadar zulmediliyor. Onda insani değerler olsa yapabilir mi? Yapamaz. Ya da o zulme devam edemez. Ya psikolojisi bozulur ya da orayı terk eder gider. Niye? Çünkü zulüm yapanın psikolojisi mümkün değil bozulmaması. Amerika'da işte Amerikan asker olup sonra emekli olduktan sonra çoğu kafayı yiyor. Niye? Yaptıkları zulümlerden, işkencelerden, sıkıntılardan. Sonra ne oluyor? İşte o zaman problem başlıyor işte. Ciddi problem başlıyor. Adam onu zihnine at içeri ata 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 merhamet duygusu insanlarda yaşlanınca dini ne olursa olsun, meşrebi, mesleği, coğrafya hangi coğrafyada yaşarsa yaşasın, insan yaşlandığı zaman merhamet duygusu oluşuyor. Nedenini biliyor musunuz? Hiç düşündünüz mü? Yaşlı insanların çoğunda merhamet duygusu vardır. Neden? Hatta böyle çocukları küçükken döven, böyle gençliğinde döven adamlar yaşlandığı zaman onlara bile merhamet eder. Neden hiç düşündünüz mü? İşte dayak yedin herhalde Volkan'ım.
Yo, o dediğiniz eski insanları biraz biliyorsunuz hocam. Ben babamdan aşağı çevremde çok babam var.
Çok var.
Hı hı.
Yani ne oluyor? Merhamet duygusu oluyor değil mi?
Evet.
Neden?
Çok yakın bir arkadaşım var hatta. Babası bayağı bir zulmedermiş bunlara. O bile yani şu anda 60'lı yaşlarda.
Kuzu gibidir.
Babam hani o atamıyor çocuk üzerine. Babam bize şunu yapardı, bunu yapardı, şöyle döverdi, böyle döverdi.
Neden bunu söylüyor? Çünkü eskiden bunu yapmayı kendilerine reva görürler. Yani kendilerinde hak görürler.
Evet,
Bir evlada zulmetmek, bir evladın babasına annesine zulmetmek. Bunlar doğru şeyler değil. İkisi de doğru değil.
evet,
İki tarafınki de doğru değil. İkisi de birbirine merhamet duygusuyla bakacak. Birbirine sevgiyle, saygıyla.
evet,
Bir insan mesela ben Allah'tan korkuyorum demek ne demek biliyor musunuz? Allah beni yakacak, cehennem atacak değil. Allah'ı incitirim de Allah'ı kırarım demek aslında.
evet,
Ya düşünsene. Yani insan Allah'a o kadar büyük bir muhabbetle severse, yani kulum ben senden razıyım, sen de benden razı mısın noktasına gelir.
evet.
Sevgideki, aşktaki noktanın bitiş noktası orası. Fena fillahın sırrı. Artık bekabillah oluyorsun ondan sonra zaten. Sen yoksun, Allah var. Artık hani diyor ya, insanlar bugün seni beni bıraksalar, ben niye, sen niye bıraksalar, hakiki manada özlerine dönseler, mutsuz insan kalmaz.
Niye mutsuzuz? Çünkü bırakamıyoruz ki. Ya paraya üzülüyoruz, ya makama üzülüyoruz, ya da yaptığımız güzel bir şey var, onun devamını getiremediğimizi üzülüyoruz, ya da kötü bir şey var, kötü şey insana güzel gelir, biliyor musunuz? Mesela bir adam hırsızlık yapsa, adam hırsıza sor, inan ki yakala sor, o kendi o haklı görür. Hiç görmeyene rastlamadım. Bir gün hırsızın birini yakalamışlar. Allah'ın işi ya. Ben de o zaman lastiğimi tamir ettireceğim. Lastikçide adam telefon çalarken yakalanmış. İçeriye girdim. Selamünaleyküm, aleykümselam dedi ki ortak mısın dedim. Hani içeriye girince. Hani o olayın tam üzerine gelmiş. Allah'ın işi işte. Dedim ki ortaklığımızı bileyim de ona göre hareket edelim dedim. Adam dedi ki bundan ortak olmaz dedi. Ondan sonra dedim ki hayırdır? Dedi ki böyle böyle tam telefonu çalarken yakaladım. Sor bakalım dedim. Kendinde hak görüyor mu? Adam biraz da dövmüşler. Diyor ki ben diyor param olsa pulum olsa niye çalayım hiç? Olmadığı için çalıyorum. Aslında haklıyım ben diyor. <laughs> İki tane daha vurdular. Bak o ona dayak yemesine rağmen hak olduğunu görüyor adam.
Aynen öyle.
Çok acayip değil mi? İnsan hata yaparken kendinde hak görür. Aslında öyle bir hakkı yoktur. Bu kendine de topluma da zarardır.
Aynen öyle.
Mesela düşünsenize. İçki içen bir adama deseniz ki meyhanedeki gibi ben içki içmek istiyorum kardeşim. Benim meyhaneye alsana desen içki içen adam der git kardeşim biz bir kere bulaştık sen sakın bulaşma der. Ya bu adam hani içiyorsun. Hani ben de meyhaneye geldim. Yok der sen sakın bulaşma kardeşim. Sana bir de akıl verir, nasihat verir. Şimdi genç bir tanesi 19 yaşında bir çocuk gitmiş meyhaneye Kadıköy'de. Demiş ki ya ben içki içmek istiyorum. Hayatımda hiç içmedim. Yaşlı olan böyle yaşı ilerlemiş olan biri gel oğlum demiş. Almış onu dışarıya çıkartmış. <laughs> Oğlum demiş. Bu demiş pislik. Lağımı içer misin demiş. İçmem demiş. E bu lağım gibi bir şey. Sen niye içiyorsun demiş. Oğlum biz lağımın bağımlısı olduk demiş. Sen sakın ha içme. Bak şey çok enteresan değil mi? Verdiği